Beslenme düzenimizde bir e, değişiklikler olacak malum. Biz de ondan önce size birkaç soru danışmak istedik. Öncelikli olarak e, sahur vaktinde neler tüketmeliyiz ve içecek olarak neler tüketebiliriz?
Tabii ki. E, öncelikle hoş geldiniz. E, bizi izleyen herkesin Ramazan bayramını şimdiden hayırlara vesile olmasını diler ve kutlarız. E, şimdi şunu söyleyeceğim. Ramazan ayında uzun süre bir e, açlık bizi bekliyor. Sahurda e, o yüzden iftar sürecine kadar e, çok e, zorlanmamak için iyi beslenmemiz, sağlıklı ve dengeli beslenmemiz lazım. Ne yapmamız lazım? Aslında sahuru biz kahvaltı gibi geçirebilirsek e, daha rahat oruç tutabiliriz. Kahvaltıdan kastımız nedir? Şimdi e, haşlanmış yumurta yemek sahurda e, çok faydalı olacaktır. Belki işte e, şimdi tavada yumurta omlet gibi desek tereyağı da yapabilirler. O da susatabilir, sonra bize e, bol bol anımsarlar. En sağlıklısı haşlanmış yumurta bir tane. E, bu arada haşlanmış yumurta anne sütüyle eşdeğer proteine sahiptir. Bunun yanında e, şöyle, tabii bu kiloya göre değişebilir ama üç dört parmak büyüklüğünde diyelim biz yine e, bir beyaz peynir tüketebilirler. Hem e, protein uzun süre tokluk sağlayacağı için e, oruç tutmayı rahatlatacaktır. Daha rahat e, ve sağlıklı bir şekilde oruç tutmalarını sağlayacaktır. Bunun yanına e, zeytin, en az bir beş altı tane zeytin yemekte, yeşil siyah çok fark etmez, fayda var. E, kabız olmamak için e, sonuçta bu sürede uzun süre su içmeyeceğiz. E, biraz yani lifli besinlerden beslenmekten, sağlıklı yağlardan beslenmekte de fayda var. Bunun yanında domates, biber, salatalıktan bir söğüş, yanına yeşillik tüketilebilir. E, daha uzun süre tokluk sağlaması açısından tam buğday ya da çavdar ekmeği tüketilebilir. E, çay, bitki çayı tüketilebilir e, diye söyleyebiliriz.
Çay olarak mesela yeşil çay mı veya rezene, adaçayı, papatya ne olabilir?
Şimdi e, bitki çayı olarak e, yeşil çay çok güçlü bir antioksidandır. E, kilo vermek isteyenler için de iyi bir e, destek çayıdır. Ama e, işte rahatsızlığı olanlar, mesela onkolojik tedavi alan veya e, gebelik sürecinde olanların yeşil çay tüketmesi çok sağlıklı olmayacaktır. Yani kendi sağlığı açısından bir zarar yoksa yeşil çay tüketmekte fayda var.
Normal siyah çay peki böyle halk arasında hani susatır deniliyor var. Böyle bir şey var mı? Yani sahur vaktinde içilebilir mi siyah çay?
Bence içilebilir. E, susatırdan ziyade zaten e, sahurda sadece çay içmiyoruz. Bunun yanında e, bol bol su depolarını da dolduracağız. Ama ben şunu söyleyebilirim. E, suyu, su ihtiyacını su karşılar. Çay ihtiyacı karşılamaz. Su için su içmek gerekir. E, çay vücutta demir eksikliği yapabiliyor fazla içmek. O yüzden e, Benim nacizane tavsiyem su, bitki çayı tüketmekte fayda var diye düşünüyorum. Biraz böyle kızartmalar olabilir, kavurmalar olabilir. Ee, insanları şimdi e, kafasında canlanan bunlar ama e, bence buna girme desek de girecekler ama haftada bence bir günü geçmemekte fayda var. İşte e, illaki börekler pişecek, yufkalar açılmaya başlandı, e, bükmeler, ağzı açıklar, katmerler. Bunlar hem çok susatacak hem de e, karbonhidrattan zengin olduğu için e, oruç tutmayı zorladığı gibi e, kilo almalarına da sebep olabilir.
O bükmer katmer, katmer kısmına da geleceğim. İkinci olarak e, iftar ve sahur vakti arasında ne kadar su tüketilmeli?
Şimdi e, hep biz şunu söylüyoruz. E, binde otuz iki, yani kaç kilosunuz? Diyelim yüz kilosunuz. üç nokta iki litre su içmenizde fayda var. Bu işin ideali bu. Ama bir anda işte sahurda e, suyu yüklenmek sadece doğru değil. İftardan sahur arasındaki o süreçte eşit bir dağılım yapabilmek de fayda var. Belki e, akşam yatıp işte sahura kalkılıyorsa ya da e, direkt yatmadan sahur yapılıyorsa o süre iyi değerlendirilmesi lazım. İşte dört saat iftardan sonra dört saat sonra uyuyacaksa o dört saatte e, içmesi gereken suyu bölsün. Yani bir anda uyumadan e, litrelerce su içmek e, sağlık açısından da çok faydalı değil.
Ben de onu soracaktım. Hani birden o kadar yüklenmek de doğru.
Doğru değil. Doğru değil.
Ee, peki hocam iftar sofralarında nelere dikkat etmeliyiz, neler hazırlamalıyız, nasıl beslenmeliyiz?
Şimdi iftar sofralarında bence e, Ramazan'da her zaman e, bizim e, iftarı önce su ve ardından kan şekerimiz yerine gelsin düşüncesiyle e, hurma tüketmekte fayda var diye düşünüyorum. Veya e, bir ağzının tadı değsin diye işte zeytinle başlamakta fayda olduğunu düşünüyorum sağlık yönünden de. E, bir anda e, hızlı su tüketmek doğru değil, mideyi yorabilir. E, uzun süre açlık olacağı için, kan şekeri düşeceği için e, bir anda sofrada e, özellikle hani çorbadan ziyade ana yemeğe odaklanacaklar, onu yemek isteyecekler ya da direkt tatlıya geçmek isteyecekler ama en doğrusu çorbayla başlasınlar mutlaka. İftar sofralarında çorba eksik olmasın. Çorbanın ardından bir ana yemek. Benim e, düşüncem en az bu haftanın dört günü sebze ve kuru baklagillerden, üç gün et ve tavuktan oluşsun düşüncesindeyim. E, yemeklerden sonra tatlı tercih edilecekse <clears throat> e, <clears throat> özür dilerim. Yemeklerden sonra da tatlı tercih edilecekse sütlü tatlılar tercih etmekte e, fayda var. Zaten Ramazan'a en çok yakışan tatlı güllaç e, diye düşünüyoruz. Şerbetli tatlılardan biraz daha uzak durmakta fayda var.
Sulu yemek, posalı yemek, lifli e, yemek yemek insanları kabızlıktan uzak tutacaktır.
Hı hı.
Sonuçta e, uzun süre açlık olacak, metabolizma bir anda şaşıracak. E, o yüzden lifli posalı beslenmek onları e, daha zinde ve sağlıklı tutacaktır. İftar sofralarında bir de probiyotik olsun, mikrobiyota bağışıklık güçlensin, bağırsak hareketleri e, güçlü olsun istediğimiz için yoğurdu mutlaka eksik etmesinler.
Yoğurt, cacık veya ayran.
Veya cacık veya ayran da var. Ya da içebiliyorlarsa kefir.
Kefir. Tamam. Ee, şimdi Afyon mutfağından birkaç tane e, lezzet söyleyeceğim. Afyon mutfağına özel olan bükme, işte haşhaşlı katmer, sucuk, <laughs> kaymak gibi e, lezzetleri sahurda tüketebilir miyiz? Tüketirsek ne olur? Ya da e, tüketebilir miyiz?
Şimdi sucuk e, biraz susama yönünden. Ya şimdi kalori bazlı düşündüğümüz zaman zaten e, kaymaktır, sucuktur, sucuktur, bükmedir, katmerdir. E, çok e, faydalı görünmüyor. Ancak işte seviyoruz, lezzetli bizim kültürümüzde, Afyon kültüründe, mutfağımızda bu var.
Evet.
O yüzden ölçülü bir şekilde aşırıya kaçmadan hani bir dal sucuk, yani bir e, halka şeklinde sucuk, işte az şöyle avuç içi şeklinde bir bükmedir, katmerdir, çok e, yoğun olmayacak şekilde tüketilebilir diyelim, ancak aşırıya kaçmamak kaydıyla, ama unutmasınlar ki hamur işi tüketmek, sucuk tüketmek e, insanları e, daha çok susatacaktır.
Hı hı. Evet. Gün içerisinde daha çok susatır değil mi?
Tabii, tabii.
Biraz ağır gel geleceği için.
Kesinlikle şimdi kullanılan işte herkesin evindeki un, maya, tuz aynı değil. O yüzden e, bazısı midelerini de ekşitebilir duruma göre, e, onu bilemeyiz ama e, dediğim gibi sahurda en doğrusu kahvaltı. Bu işin en güzeli, en rahat şekilde oruç tutmalarını sağlayacak şey kahvaltı.
Kahvaltı. Yine peki sahurda yoğurt veya ayran tarzı bir şeyler tüketebilir miyim?
Tüketilebilir. Kesinlikle tüketilebilir. Hatta sahurda ve iftarda hoşaf da tüketilebilir. Ee, daha sağlıklı olacaktır.
Hem şeker ihtiyacını da karşılar.
Evet. Ama hoşafı da direkt şekerli değil de kendi e, suyuyla yapmakta fayda var. Çünkü e, çok şekerli ve çok tuzlu şeyler susatır. Yani tuzlu da susatır, şeker de susatır. O yüzden o dengeyi sağlamakta fayda var.
Tamam, teşekkür ederiz.